Şehzade Ahmet Türbesi Muradiye'deki türbelerden bir tanesi. Şehzade Ahmet Türbesi'ni geziyoruz. Evet. İç kısımda sandukalar. altı adet sanduka var. Şehzade Ahmet. Evet, ikinci Beyazıt'ın oğlu. Şehzade Şehinşah. Şehzade Mehmet. İsimsiz bir sanduka. Şehzade Ahmet'in kızına ait olduğu düşünülüyor. Yine karşımızda da Şehzade Korkut ve Şehzade Ahmet'in annesi Bülbül Hatun bin beş yüz on beş yılı. Şehzade Korkut bin beş yüz on iki diyor da yirmi dört Mart bin beş yüz on üç olması lazım. Nisan bin beş yüz on üçte de ağabeyi Şehzade Ahmet Yavuz Sultan Selim tarafından boğdurulmuştu. Şehzade Korkut'un bir diğer mezarı Orhan Gazi Türbesi'nin yanında bulunması.